Evet. Bugün Mart ayının 18'inden 18. günü. Artvin Şavşat'ın Oba köyündeyiz. Evet, dağlardaki karları görüyoruz. Hala dağlar kar kürtün kürtün dolu. Evet. Burası da Artvin'in bir orman köyü, dağ köyü. Arkadaşımızın, aynı zamanda yeni muhtarımızın evi de burası. Bayrak asılı olan yer. Ziyaret amaçlı geldik. Ziyarete geldik. Hem gezelim dedik, hem eşi dostu yad edelim dedik. O amaçla geldik. Evet, aşağıdaki görülen cılga yol, köyün yolu. Oradan buraya doğru geldik. Orası buraya doğru geliyor. Ama gerçekten tabiat, doğa bambaşka bir şey. Evet. Kaçkar Dağları aynı zamanda. Evet, bugünkü sabah çekimimizi burada noktalıyorum. Küçük bir zamanlı bir çekim oldu ama yapacak bir şey yok yani. Herkese iyi günler. Sağlıklı ve mutlu kalın.